Oo Celil Bey, bira mı içiyorsunuz?
Yavaş, duymasın kimse. Sevim'i uyuttum. Geceleri burada içiyorum artık.
Oo ne güzel, afiyet olsun. Çok ilginç bir yer keşfetmişsin Celilciğim, kutlarım seni.
Benim adım Cemil.
Aa,
Atlayın çabuk. Uzay yolculuğu. Sabri falan kalkmadan hadi.
atla ibrikçi. Buyur Celilciğim.
Benim adım Cemil.
Özür dilerim Cemil.
Bak yine ışığı açık unutmuşsun Cenap abi.
Bıktım senin bu tasarrufçuluğundan ibrikçi. Bir lambayla bizim ekonomimiz batmaz.
Haklısın Cenap abi, çok konuşuyorum.
Biranız var mı? Benimki bitti.
Olacak Cemilciğim, olacak. Bira getirebilir misin misafirimize ibrikçi?
Ne taktım onu peşimize Cenap abi? Kusura bakmayın, başım ağrıyor. Ben hemen yatacağım. Biralar dolapta.
İyi uykular canımın içi. Cemilciğim hemen geliyorum.
Gel. Ha, soğuk olsun biralar ama ha.
Soğuk Cemilciğim, buz gibi. Bak.
Romana başladım ben de.
Öyle mi? Ne yazıyorsun?
Prenses Diana'nın ölümü beni çok etkiledi.
Yapma ya. Ee,
Robin Hood'a aşık oluyor.
kim? Diana. Prenses Diana. Öyle mi?
Evet.
Desene sen postmodern bir roman yazıyorsun.
Öyleymiş.
Bak azizim, sende bir sanatçıda olması gereken her şey var. Kutlarım. Üşenmiyorsun. Gecenin bir saatinde giyiniyorsun. Sokağa çıkıp hmm. biralarını alıyorsun. Asansörde keyifle içiyorsun. Karını uyutuyorsun, dama çıkıyorsun.
Uyuturum. Benim adım Cemil.
Hmm. Sağlığına Cemilciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha ne oldu şu yönetim kurulu toplantınız? Toplandınız mı?
Toplandık, Allah kahretsin. Bir oyla kaybettim gene yöneticiliği. Sabri'yi seçtiler.
Ha ondan bu kadar efkarlısın Celilciğim. Yahu hiç anlamıyorum insanlardaki şu iktidar hırsını.
Ressam yattı, canımı sıkkın.
Benim canım da ona sıkkın canımın içi. Bırak yatsın.